Cumhurbaşkanımız dedi ki şükürsüzler çoğaldı. Gerçekten şükredilmesi gereken bir zamanda mıyız yoksa gerçekten bu şükürsüzler
Kendisi şükretsin. Devleti yedi bitirdi, kendisi şükretsin. Hala da gözü doymuyor. Biz neyimize şükredeceğiz? Daha hiçbir şeye zam yapmadı. Verdiği gene daha bir milyar yüz lira bir şey ikramiyesi verdi. Açlığımıza mı şükredelim? Bak kendisi şükretsin. Doymadı, yedi bitirdi devleti. Hastanelere gidemiyoruz ya. Bir ameliyat için arkadaşım altı aydır gidemiyor.
Kalp ameliyatı olacağız.
Rüyalarımda diyor şehir hastaneleri rüyalarımı. Şehir hastanesine gidecek vatandaşın parası mı var be? Nereye gidecek? Allah kahretsin bunları.
Hangi kanal bu?
Yediler bitirdiler bizi. Fakirlik, açlık, sefillik. Yani neyimize şükredelim?
Şükredecek halimiz mi kaldı?
Kendileri bir kahvaltı kurmuşlar. Utanmadan bir de şükredin diyorlar. Kahvaltısı bilmem kaç bin dolarmış. Neye şükredeceğiz? Bıraksın yakamızı da biz şükredelim. Yeter ki yakamızı bıraksın.
Abi.
şükretmeyenler çoğaldı dedi Cumhurbaşkanı. Bu şükür meselesi hakkında ne düşünüyorsun?
Ya abi şöyle bir şey var şimdi, hani ortama bakıyorum, e, var olduğumuz konuma bakıyorum. Hani şükredebilecek bir şey verdikleri sürece biz zaten eyvallah, hani bir sempatimiz de yok, bir kötülük, yani onlara duyduğumuz bir kötülük de yok. Ama bize şükredebileceğimiz bir şeyler verdiği sürece, verdikleri sürece kim olursa olsun her türlü şükrederiz yani. Başka bir hiçbir amacımız yok yani bizim.
Şükretmiyorsak bir sebebi vardır diyorsun.
Yani illaki vardır yani, herkes de bunun farkında. Yani ileri zamanlarda hani şu gelsin şu gelsin demiyoruz. Gençlerin önünü bu e, ülkeyi daha da ileri konumlara taşıyabilecek kim varsa o gelsin abi. Yani hiçbir şey demiyoruz ama en iyi kimse bu
Gençlerde en sevdiğimiz de bu aslında. Böyle körü körüne bir particilik yok sizlerde.
ya tabii ki yok.
Bakıyorsunuz hangi taraf diyorsunuz.
Ya mesela şu anki şu anki hükümet dese ki ben gençlere şunu şunu yapacağım. Daha da ileri taşıyacağız. Devam etsin. Hani göstersin bize bir şeyler, devam etsin. Hani çıksın demiyoruz illa ki. Ama bizim önümüze bir şeyler sundukları sürece, biz onu aldığımız sürece hiçbir sorun yok. Ama önümüze bir şeyler sunmuyorlar. Ben mesela şu an çıktım afiş asıyorum mesela. E ben bu afişi asmamın nedeni benim paraya ihtiyacım var. Benim ekonomimi daha iyi yapma ihtiyacım var. Hani benim e, geleceğimi görmem için benim önüme bir şeyler sunması lazım hükümetin. Ama yani inşallah, inşallah olur.
Umarım kardeşim.
Ekonomi bozuk olduğunu mu düşünüyorsun kardeşim?
Ekonomi bozuk olduğunu düşünmüyorum.
Ekonomi bozuk olduğunu düşünüyor şu bak millet, ekonomi bozuk olsa herkes çıkıp alışverişini bile yapmaz.
Hayır hayır. Hayır.
Bu ekonomi iyi
Asla öyle bir şey.
Hayır hayır, ekonomi şeyinden değil.
yürüyüşü mü?
Tamam e, bu siyasi parti alakası değil. Siyasi parti.
Ekonomi ek- ekonomi kötü demiyorum.
Hayır, neden neden zamlar geliyor biliyor musun kardeşim? Bir şey mesela örnek, ben bir marketçiyim. E, o mu ben açtığımda iki milyondu, şu an yirmi milyon kilosu. Neden? He, bir şeyi herkes zam geliyor, üstüne saldırdığı için bu zamlar geliyor. Sen almasan o almazsa mecbur çekecekler geri.
Şöyle bir şey.
Şeker, bir dakika, şeker A yüz bir depolarına dolu.
Tamam.
Benim arkadaşlar çoğu çalışıyor. Neden içeride saklıyoruz diyor. Neden? Sen şekere saldırdığın için o, onlar zamlar geliyor. Ben AK Partili, C H P'li siyasi değilim.
Yok, ben asla öyle bir şey demedim.
Şöyle diyeyim ben sana abi, enflasyon diye bir şey var biliyorsundur zaten. Enflasyon düzeldiği sürece sen istiyorsa şeker elli lira olsun. O enflasyon düzenli bir şekilde gittiği sürece o şeker elli T L olsa da ya asla biz yükseltmiyoruz enflasyonu, biz yükseltmiyoruz.
Enflasyonu biz yükseltiyoruz ama. Ben sana bunu demek istiyorum. Ben sana bunu demek istiyorum.
Yani ekonomik paketlerden bahsettiler aslında ekonomi bakanımız ama maalesef ekonomi paketini göremedik.
Tabii o şeyden hayır, ekonomi zaten bozuk şu an, ben onu demek istemiyorum.
Yani şimdi
Neden yükseltiyoruz?
Nasıl neden yükseltiyor?
Üretimin olmadığı bir yerde yükselme olmaz mı?
Evet yok abi, evet yok abi. Evet yok abi.
Dolar aldı başını yürüdüyse, insanlar açsa, sözümü bitireyim, siz bitirdiniz, ben bitireyim.
Ben bir dakika, ben bir Mardinli, ben bir Mardinli olarak
İnsanlar eğer üretemiyorsa, üretim yoksa bu ülkenin enflasyonu ne duruma düşer beyefendi? Gübre aldı başını gitti, mazot aldı başını gitti. Çiftçi neyle üretecek? Marşa basıyor, gidiyor zaten kafadan bir litre mazot, yirmi dört lira değil mi? Tohumunu aldı, tohumun kilosu ne kadar? Bilginiz var mı çiftçilikle ilgili? Dolar üzeri geliyor ülkemizde, tohum üretim olmadığı için tohum da olmuyor. Ne oldu? Çiftçinin hali ne olacak? Önce çiftçi üretecek ki sonra ülke kalkınsın. Sen yağını bile savaş açmış Rusya'dan temin ediyorsan bil ki senin ülken gerçekten bitmiştir. Ben bu kadarını söylüyorum. Kusura bakmayın.
tek kelime beş, bu Türkiye'de beş yaşındaki çocuk ekonomi düşüyorsa Türkiye bitmiştir. Ekonomi bitmiştir. beş, ben bunu demek istiyorum size. Ekonomi düzgün demek istemiyorum. Şu halk neden çıktı? Demek ki ekonomi biz bozuk diyoruz. Bak Z kuşağı bozuk diyor ama ötekiler bozuk demiyor işte. beş yaşındaki çocuk şu an okulu düşünmüyorsa, ekonomi düşüyorsa, dolar düşüyorsa ekonomi bitmiştir. Bu kadar basit.
Ben ikimiz de aynı şeyi konuşuyoruz.
He.
Bu kadar insan neden çıktı biliyor musunuz beyefendi?
Ben sana bunu demek istiyorum işte abi.
Ben
Zam olduğunda herkes saldırıyor. A yüz birlere birimlere saldırdığı için bu zamlar geliyor zaten. Ekonomi ondan bozuluyor.
Hayır, ondan değil. Peki Bülent Ecevit. Bülent Ecevit zamanında Kıbrıs'a savaş açtığında bu ülkede yine kıtlık oldu. Ama herkesin cebinde parası vardı. Sadece üretim üretim durdu. Savaştan dolayı ambargo koyuldu. Ama yine cebimizde para vardı, alamıyorduk. Şimdi ürün olsa bile millet zaten alamıyor onu. Çünkü parası yok.
AK Parti'nin, AK Parti'nin C H P'nin suçu değil bu. Ben size bunu demek istiyorum. Şu zamlardan onlar alakası yok şu an.
yani ekonomiyi yöneten adamın sorumluluğu olması lazım.
Ben ben fazla yedim, ondan mı ülkede bir şey kalmadı?
Öyle değil mi?
Ondan mı herkes acıktı?
E peki bir dakika abi. Şu an Türkiye batmış durumda değil mi? Bir dakika.
Bak batmış demeyelim de.
Yok yok.
Batmış demeyelim, nasıl kalkınmaya çalışıyor diyelim.
Tamam. Kalkınma. Peki yeni gelecek kişi kaç sene düzeltebilir bunu? En fazla he?
on sene sürecek. on sene sürecek.
on sene sürmez abi. yirmi sene de sürer. Süre. Biz bunu demek istiyoruz abi. Biz bunu demek istiyorum.
Bir başlayalım. Bir başlasın yeter ki ya.
İşte bak bunu demek istiyoruz.
Nereye kadar bu kafayla?
Ya mesela
Yeter ki başlasın abi ya.
Çok yedik.
Sence değişecek mi hükümet?
Hükümet net değişecek.
Net değil.
Ama şöyle bir şey var. Yani gelen hükümet, yani zihniyet değişti. Devlet ahlakı öldü, devlet kurumları öldü. Eğer devlet kurumları, devlet ahlakı düzelmezse AK Parti, C H P, o bu hiç fark etmez. Bu düzenle devam ederiz. Yine abi sen on beş yıl sonra yine röportaj yaparsın burada böyle.
İşte ben arkadaşın dediğine işte katılıyorum.
Şükredilecek bir zamanda mıyız yoksa gerçekten zor bir zamanda mıyız?
Ay çok. Aman ne şükredilecek zaman, aman ne şükredilecek zaman. Allah anlatılacak gibi değil ha. Anlatılacak.
Cumhurbaşkanımız şükürsüzler çoğaldı dedi de
Vallahi abi ben ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben ne yapayım o dedi yani.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ülkenin durumu çok iyi değil.
Aynen. Hiç iyi değil.
Vallahi gençlik yok oluyor. Benim yaşım yirmi dört. Ben bu yaşımda elektrik, su, doğalgaz hiçbirini ödeyemiyorum. Aylık asgari ücret dört bin iki yüz elli lira.
Geçimimizi sağlayamadık.
Benim aylık aldığım maaş beş bin lira. Gel de bu şeylerin içinde yaşa. Ekmek olmuş dört lira ya. Allah'tan korkun ya. Gramajı kaç para ya?
Yaşamak imkansız gerçekten.
Gramajı kaç para? Konuştun mu suçlusun. Selahattin Demirtaş yatıyor. Neden adam konuştu diye, haklıları savundu diye konuştu. Ne oldu? Adam şu an orada yatıyor. Hani ülkenin durumu kısaca iyi değil yani, anladın mı? İyi değil. Ülkenin affedersin devam ediyorlar yani. Sömürülen olan garibanı oluyor yani, anladın mı? Olan garibanı oluyor. Zengin eli cebinde takılıyor. E gel bir de garibana sor ya. Alsancak'ta her gün merdiven altlarında herkes yatıyor. Neden? Onları, onlar insan değil mi? Onlar neymiş? Rusya ile Ukrayna savaş yapıyor. Doğru mu? Senin petrollerin oradan geçiyor diye mazota zam. Arabam kapımın önünde yatıyor ya. Neden kullan? Benim de kullanma hakkım var. Ama neden onlar yüzünden kullanamıyor? Konuştun mu suçlu benim. Neden konuştun? Dinlenme tesisine gönderiyorlar. Şakran'a, Buca'ya, oraya buraya her yere.
Şükredecek bir şey olduğunu düşünmüyorum yani şükredecek neyimiz var elimizde? Herhangi hiçbir şeyimiz yok yani. Ee, okuyacağız okuyacağımız yani okuyacak parayı zor buluyoruz. Ee, sonra mesela markete girelim ekmek, e, simit her şey çok pahalandı. Ee, ekmek üç lira dört lira olmaya gidiyor yani üç lira oldu dört lira olmaya gidiyor. Ee, ekonomimiz kötü. Üretimimiz yok çünkü. Üretimimiz olsa ekonomimiz de düzeleceğini düşünüyorum ama e, bu gidişle yani e, yirmi yılda falan anca düzelir yani ekonomimiz Erdoğan gitse bile.
Yani baktığın zaman peki sen Erdoğan'ın karşısındaki en güçlü rakibi kim görüyorsun muhaliflerden?
E, Mansur Yavaş olabilir. Kılıçdaroğlu iyi. Kılıçdaroğlu gençleri sevdiğini düşünüyorum ben. Ben Kılıçdaroğlu'nu tutuyorum.
Yani bence e, şükretmemiz gereken ne varsa hepsini elimizden yavaş yavaş aldıklarını düşünüyorum ben.
Nereye kadar şükredeceğiz?
Ö- Yani nereye kadar şükredebiliriz ki bu durumda?
Şükredilsi nokta değil çünkü vapurdan geldim şimdi. Yarısı Suriye, yüzde doksan Suriye. Bu Suriyeliler ne zaman gidecek ya? Bu iki bin on beşte on altıda göndereceğiz dedi Tayyip Erdoğan başkanımız. Sözünü durmadı falan. Vallahi şimdi bizi, bizi gönderecekler Suriyelilere. Yemin ediyorum var ya, mahallede bir sürü Suriyeli var. Biz on tane yirmi tane Türk'üz var. Gitmelerini istiyoruz artık. Bizim milletimiz aç. Suriyeliler aç mesela. Öyle yani ya.
Gönderebilecekler mi Suriyelileri, ne düşünüyorsun?
Biz onlar göndermezse biz göndereceğiz artık ya. Yunanistan gibi yapacağız. Vallahi.
Umarım umarım öfke patlaması olmaz toplumda.
Bizim
Ben de gerçekten şey yapıyorum.
abi yakında iki bin yirmi üçte olursa ne yapacağız biliyor musun? Bizim kuyumcu açmışlar, bakkal açmışlar Suriyeliler. Bir evde elli kişi kalıyor. Bizim vergilerimize bakılıyorlar. Böyle olmaz.
Kim bu şükürsüzler bu ülkede? Şükürsüz müyüz? Şükür durumumuz ne alemde?
Abi. Abi sen bizi ters kelepçe mi yaptıracaksın? <laughs> Neler soruyorsun böyle? Yapma gözünü seveyim.
Şükrediyor musun onu sorayım.
Elhamdülillah.
Şükürü tavsiye ediyor musun?
Yani olabildiğince herkese tavsiye ediyorum ama çok da şükretmesinler yani. Sandıkta göstersinler.
Sandıkta bu defa değişecek mi diyorsun?
Bakalım inşallah.